Yapıyorum bu gruba da.
Gülerman'dan yüz, yüz elli iki.
He. Tamam işte o gençler var, bilmem kim var.
Gördü. Bir arkadaşım.
He, sıkıntı yok mu? Tamam. Yarım hava yapıyorsun, yarım hava bitiriyoruz. Yarım hava aç hemen. Yani. Tabii.
Mis kokulu bebeğimsin. Sana bakınca hayat buluyorum. Sana bakınca güneş mi doğdu yoksa sen mi geldin? Bu nasıl güzelliktir sultanımsın. Para bize ne gerek, güzelliğin çirkine keder. Hayat bize çok güzel, kalite düşmandan ne güzel. Güzelim, mis kokulu bebeğimsin. Habibi, güzelim. Sana bakınca hayat buluyorum. Öylesine değil, yine seviyorum. Rabbimin verdiğine şükür ediyorum. Başımın tacısın, akılların rüyasın, bülbülün akılların rüyasın. Güneş mi doğdu yoksa sen mi geldin?
Evet, teşekkür ediyoruz. Bakın arkadaşlar, haber gelsin. Arkadaşlar bak, gençler bekliyor. Doğan'a bekliyor ve Dayıoğlu bekliyor. Dayıoğlu çardak yaptı, adamı oynatamadık eşiyle. Üç tane isteğimiz var. Bu da bak söylüyorum, ismini söylüyorum niye sıradasın diye. Ama Doğan'a bekliyor.